A Milli Futbol Takımı'nın 2022 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri G grubunda 8 Ekim Cuma günü Norveç'i konuk edeceği karşılaşmanın hakemi belli oldu. Ülker Stadı'nda saat 21.45'te başlayacak mücadeleyi Almanya Futbol Federasyonu'ndan Felix Brych yönetecek. Brych'in yardımcılıklarını Mark Borsch ve Stefan Lupp yapacak. Karşılaşmanın dördüncü hakemi ise Tobias Reichel olacak. Brych daha önce Türkiye'nin 3'ü resmi 4 maçında düdük çaldı. Bu karşılaşmaların 3'ü 1-1 sonuçlanırken Türkiye bir maçta mağlup oldu. 2012 Avrupa Futbol Şampiyonası elemelerinde 11 Kasım 2011'de Türkiye'nin Hırvatistan'ı konuk ettiği ve 3-0 yenildiği maçın ardından Mart 2015'te Euro 2016 elemelerinde Hollanda'da oynanan ve 1-1 sonuçlanan mücadeleyi yöneten Alman hakem, son olaraksa Euro 2020 elemelerinde Türkiye'nin Fransa deplasmanında 1-1 berabere kaldığı maçın da orta hakemiydi. Felix Brych 14 Kasım 2012'de Türkiye ile Danimarka arasında 1-1 sonuçlanan hazırlık maçında da düdük çalmıştı. 46 yaşındaki hakem 2012'de Fenerbahçe'nin Spartak Moskova ile oynadığı ve 1-1 berabere kaldığı Şampiyonlar Ligi mücadelesi ve 2014 Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın Chelsea ile Londra'da karşılaştığı ve 2-0 yenildiği maçta da görevliydi.